Evet, merhabalar. Bugün e, metinden müzik yapıyoruz yine. Prompt to Song. Ama e, Udio'yu göstereceğim. Suno A I'la video içerik yapmıştım. Çok da hoşunuza gitmişti. Şimdi Udio'yu göstereceğim. Udio'nun çıktılarını daha çok beğeniyorum bu arada. E, Suno A I'da artık şey oluyor. Sözlerde hmm, ototune gibi bir ses oluyor böyle. Çifte ses falan oluyor. Bu Udio'da bu yok. Ee, onu göstereceğim şimdi. Burada da şöyle yapıyoruz. Bir tane ben birkaç tane deneme yaptım. Buraya geldiğinizde kendiniz tamamen buraya bir cümle girebiliyorsunuz. Ne istediğinize dair. Onun dışında böyle virgüller arasında tagleri de kendisi de siz yazdıkça da öneriyor. Burada müzik janralarını gösteriyor. Bence bu daha iyi olmuş. Onun dışında yine instrumental mi yoksa sözler auto-generated mi olsun, kendi kendime üretilsin ya da işte ben kendi sözlerimi gireceğim diyorsanız buradan seçebiliyorsunuz. Burada birkaç e, örnek veriyor. İşte şu tagleri kullanabilirsiniz diye. Bu da gayet daha güzel. Çıktıları da daha çok beğendim. E, onun dışında ücretsiz olarak beş yüz kredi vermiş. E, ama e, günlük on tane vermiş. Ne diyor? Her ay yüz tane vereceğim sana diyor. Günde on tane vereceğim diyor. Ee, o da bir garip hesap oluyor bu arada. Ha, her gün on tane veriyorum. Bir de her ay olduğunda bir de ekstra yüz tane veriyorum. Ee, bir de dört yüz tane de ilk açar açmaz veriyorum diyor. Bence inanılmaz. Şimdi nasıl yapıyoruz? Dediğim gibi buraya yazdım. Trap, hip hop bunlar olacak. Şey de yazabilirsiniz. Şöyle olan bir müzik. İşte bana şöyle hissettirecek bir müzik falan da yazabilirsiniz ama çıktılar daha iyi olur mu olmaz mı size kalmış. Onun dışında böyle yazdığınızda kendisi sizin yazmadığınız sözleri yazmadığınız bir türe de benzetip onu yapabiliyor. Çıktı daha güzel oluyor ama öyle olsun istemiyorsanız burada manuel moda basıp direkt şu türlerde bir şeyler yapmasını da isteyebilirsiniz. Ben onu kapalı tutacağım. Daha hoşuma gitti. Şimdi burada gördüğünüz bir şeyler salladım. Bir tane rap, bir tane metal yaptım. Şimdi burada metal de çıktılara bakalım. İki tane oluşturuyor her seferinde. Birincisi buydu. Scratching dedim. Hani var ya, onu yapıyor. Ortalarda e, sonra sözler geliyor.
Evet evet şimdi yo başladı müzik. İnanılmaz bir fizik. Kuantum teorisi ama kafa çizik.
E, gördüğünüz üzere ses, e, vokaller daha temiz geldi kulağıma. Bu daha güzel oldu. Her zaman ikincisi daha güzel oluyor niyeyse.
Şimdi Yok, başladı müzik. İnanılmaz bir fizik. Kuantum teorisi ama kafa çizik. Yo yo yo.
E, InPaint özelliği burada şeye açıkmış, Premium'a açıkmış. InPaint'te e, audio içeriğini değiştirebiliyormuşsunuz. Yani daha önce işte haberler kısmında yapay zeka haberleri içeriğinde söylemiştim. O kısmı böyle çizip işte bu kısmı değiştir falan gibi bir şeyler yapabiliyorsunuz. Ee, onun dışında extend özelliği var. Şöyle göstereyim. Bir tane extend yaptım. Onu da göstereceğim. İşte bunun arkasına koy, bunun önüne koy, intro olarak koy, outro olarak koy gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Ya da crop ve extend de olabiliyor. Aa, bu kısım işte. Şu kısmı kesin falan. O zaman inpaint ne bilemedim. Ona da bakarız sonra. Burada belli bir kısmın e, yeniden yapılacağını falan söylesin verdiğiniz liriklere göre. Bunu da ücretsiz verdiklerine göre inanılmaz bir şey e, diye düşünüyorum. Onun dışında burada edit yapabilirsiniz. Kendiniz buraları değiştirebilirsiniz ama müziğin içeriği değişmeyecektir. Şarkının adını değiştirebilirsiniz vesaire. Şimdi bunu da gösterdim. Bir de metali göstereyim. Bir de metal extended, şarkıyı extend ettiğimde nasıl oluyor? Şimdi her seferinde otuz saniyelik oluşturuyor ama arttırabiliyor. Nereye kadar arttırabiliyor denemedim. Ben bir dakikalık, yani bir kere bir arttırma yaptım. Bir dakikaya kadar çıktı. Şimdi bunlar extended'lardan önce bir tane metalcore denedim. Şöyle işte scream'le başlıyor dedik ama her yer scream kaldı yani. Bir dinleteyim. Kulağınız biraz acıyabilir. Değil, pardon. Bir diğerine bakalım. Şunu dinlettik. Bu da vokaller boğulmuş. Bu da trollemek için saksafon solo <laughs> yazdım ama hani onu vermiyor zaten. Onun türüyle alakası yok diye. Onun dışında mesela e, şunu uzattım. Uzattığımda şöyle iki alternatif oldu. otuzuncu saniyeden itibaren başlıyor.
Ruhumda yankılanıyor karanlıkta. Bağırıyorum ben. Ben bunu daha fazla yapamayacağım. Düştük.
Bu da bayağı iyi. Bir de şunu göstereyim.
Yankılanıyor.
O da güzel bir ee, bateri solosu eklemiş. Bir de diğer birkaç farklı türleri denedim. Onları da son gösterip kapatalım. Şu var. Burada National Anthem deniyordum sürekli.
Azim ile büyüyor her
Veriyor
Bu da garip bir şey yaptı mesela. Ben buraya National Anthem dedim ama çok garip bir şey.
büyük önderin adının son parçası.
Türünü bile tam bilmiyorum ben ne oldu. Yarınlara yol
Sevgiyle yarınlara yol gösterir.
gibi bir şey yaptı. Burada oldu artık.
Şeren bir ümittir.
Burada country gibi bir şey oldu. Mesela burada kulağa Yunanca gibi geliyor. Türkçesi duymuyorum bile. Niye öyle oldu bilmiyorum. Öyle hatalar olabilir.
Taşıyor büyük önderin adını. Vatanın son katılan parçasını. Sevgi, barış dolu. Aydınlattı vatanın son katılan.
Ya böyle türlerde bir halüsinasyon olabiliyor. Ee, onda neden olduğunu bilmiyorum. Ee, onun dışında bununla ilgili sorularınız olursa bakabiliriz. Remix hiç denemedim. Remix'i deneyip nasıl olduğunu söylersiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün de böyle bir e, inceleme yaptık. Udio'yu inceledik. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.